Selam. Bugün ilk duyduğumda şaka sandığım ama gerçek olduğunu anladığım Doritos ve Ruffles'ın değiş tokuş cipslerini deneyeceğim. Doritos Ruffles'ın ketçap aromasıyla, Ruffles Doritos'un taco baharatıyla birleşmiş. Çok yenilikçi bir fikir. Ama tadı da fikri kadar güzel mi göreceğiz. Hmm. Doritos'tan ketçaplı Ruffles tadı geliyor. Ama Doritos özünü de yitirmemiş bir yandan. Gerçekten çok güzel. Sıra diğerinde. Ruffles'a da Doritos Taco'nun baharatı çok yakışmış. Ben ikisini de çok beğendim. Siz de denedikten sonra favorinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.